Şaban'ın ortasından sonra oruç tutmak caiz midir yoksa caiz değil midir? Çünkü rivayet ediliyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ın ortasından sonra oruç tutmayı yasaklamıştır. Öncelikle kardeşler, çok önemli bir noktayı anlamamız gerekiyor. Alimler eğer bir kişinin geçmiş Ramazan'dan kaza orucu varsa ve bunu Şaban'ın ortasından sonra tutmak istiyorsa bunun caiz olduğu konusunda hemfikirler. Tamam mı? İkinci olarak alimler ayrıca eğer bir kişinin alışkanlığı pazartesi ve perşembe oruç tutmaksa Şaban'ın ortasından sonra da oruç tutmasının caiz olduğunu kabul ediyorlar. Şaban'ın ortasından önce oruç tutan birinin Şaban'ın ortasından sonra da oruç tutması caizdir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapıyordu. İki büyük hadis kaynağında rivayet edildiği üzere Ayşe radıyallahu anha annemiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle çok oruç tutardı, onun iftar etmeyeceğini düşünürdük ve öyle çok iftar ederdi, onun oruç tutmayacağını düşünürdük.